Arkadaşlar merhaba. Şimdi ise 10. sınıfın ilk konusu olan topoğrafya ve kayaçlarımızdan devam edeceğiz. Topoğrafya ve kayaçlar dediğimiz zaman dikkat edin, bu iç kuvvetler konusudur arkadaşlar. Biraz ayrıntıdır, akademik bilgiler isteyen bir konumuzdur. Burada temel kavramlardan bahsetmek istiyorum özellikle. Çünkü burada size öğretmenlerimiz bu kavramları sorabilir yazılılarda. Mineral dediğimiz arkadaşlar yer altından çıkan unsurlar demektir. Yapı demektir. İşte o uranyum, toryum ve plütonyumun oluşturduğu nükleer, aynı zamanda radyoaktif unsurlar dediğimiz yapılardır. Kayaçlar soğumayla beraber meydana gelmiş olan unsurlardır. Magma dediğimiz işte o manto dediğimiz kısımdaki arkadaşlar yine minerallerin oluşturduğu yapıdır. Tortulaşma ise soğumayla beraber milyonlarca yıl içerisinde zamanla gerçekleşen bir yapıdır. Unutmayalım, bunlar her biri ayrı bir özelliktir, kavramlardır ve bunları özellikle öğretmenlerimiz sorabiliyor. Şimdi ilk oluşumumuzdan başlayalım. Yerin yapısından başlayacağız arkadaşlar. Tabii ki dünyamızın oluşumu ile ilgili olan özelliğinden bahsedeceğiz. Şimdi dünyamızın oluşumuna baktığımız zaman dünyamız 4,5 milyar yıl zaman içerisinde şekillenmiş bir yapıdır arkadaşlar. Hatırlayalım, büyük patlamayla, Big Bang dediğimiz yapıyla oluşmuş olan ilk kor halinde tamamıyla meteor parçalarının birleşmesiyle oluşan bir yapı halindeydi. Zamanla soğuyarak arkadaşlar atmosferi ve okyanus dediğimiz su sistemi oluşmuştu. Yani bizim hidrosfer alanımız dediğimiz bölgemiz oluşmuştu. Su oluşunca tabii ki hayat ve yaşam da bu şekilde başlamıştı. Tabii ki bu süreç içerisinde arkadaşlar dünyamız yavaş yavaş soğumaya başladı. İşte soğumayla beraber İlk üst katmanı oluşturduğu bölge arkadaşlar litosfer diyoruz. Unutmayalım. Zaten bu yer yapısı açısından 3 bölgeden oluşuyor. 3 yapı içerisinde en ince tabaka burasıdır arkadaşlar. Yani litosfer dediğimiz, yer kabuğu dediğimiz alandır. Yaklaşık 70 kilometrelik bir alanı ifade eder. İkinci kısım en büyük kısımdır arkadaşlar. Yani ayrı ayrı incelendiğimiz zaman o da şu manto dediğimiz bölgedir arkadaşlar. Yani magmanın, o minerallerin içinde bulunduğu yapıdır. Üçüncü kısmımız ikiye böldüğümüz kısımdır. Önceden tek bir yapı olarak işliyorduk ama şimdi ikiye böldüğümüz dış çekirdek ve iç çekirdek dediğimiz yapıdır. Dış çekirdek daha sıvıdır, akışkan bir yapıya sahiptir ama iç çekirdeğe baktığımız zaman daha sert bir yapıdadır. Bunun nedeni tabii ki buradaki derinde bu kadar yüksek sıcaklığın, yani 6300 kilometre derinlikte 7000 derecelik sıcaklıkla yapının arkadaşlar sertleşmiş olması. Tabii ki içindeki minerallerden de kaynaklı iç çekirdeğin sert olması bu şekilde böyle bir özelliği kaynak oluşturmuştur. Geldik şimdi diğer bir yapımıza, taşlarımıza arkadaşlar. Çünkü dünyamıza dedik ki 4,5 milyar yıl yaşında. Peki bu yaşı nasıl hesaplıyoruz arkadaşlar? Bu yaşı işte bu kayaçları inceleyerek hesaplıyoruz. O da karbon 14 metodu dediğimiz bir yapıdır. Karbonun yıpranma payına bağlı olarak bir şeyin kaç yaşında olduğunu ve ne zaman yapılmış olduğunu hesaplayabiliyoruz. Şimdi bunların her biri önemlidir. Çünkü öğretmenlerimiz yazılılarda Bunları ayrıntılı bir şekilde sorarlar. Onun için biz de ayrıntılı bir şekilde bunları işleyeceğiz. İlk grubumuz püskürük kayaçlardır. Dikkat edin, zaten kelimeden hemen size bir şey çağrıştırması gerekir. Püskürme. Püskürme nerede oluyordu? Volkanik sahalarda. 9. sınıftan hatırlayalım mesela. Volkanizmada püskürük sahalarda gerçekleşiyordu. Demek ki bu volkanik bölgelerde, yani biz de Doğu Anadolu'da, İç Anadolu'da görebileceğimiz kayaçlardır. Şu ikincisi tortul kayaçlar en önemli gruptur. Milyonlarca yıl içerisinde tortullaşarak oluşmuş olan kayaçlardır. En fazla bunlar vardır zaten dünyamızda. Diğer üçüncü grup biraz daha yer altında saklı olan, çok fazla çıkaramadığımız, yeni yeni işte teknolojiyle beraber çıkarttığımız kayaçlardır. Pahalı olanlar, önemli olanlar, kıymetli olanlar diye ayrılır. Onlara da başkalaşım kayaçlar diyoruz. Şimdi ilkinden başlayalım. Püskürük kayaçlarımız. Dedim ya, püskürük kayaçlar adı üstünde volkanik sahalarda oluşan kayaçlardır. İlk dış püskürük dediğimiz kayaçlar vardır. Dış püskürük kayaçlar işte magmanın dışarıya çıkmasıyla oluşan kayaçlardır. Fotoğrafta gördüğümüz gibi lavlar arkadaşlar yukarı çıkmış ve yukarıda soğumanın etkisiyle beraber oluşan kayaçlardır. Havayla temas etmişlerdir. Tabii ki havayla temas ettiği için daha çabuk soğurlar arkadaşlar. Daha çabuk soğudukları için bunların renkleri genelde mattır, koyu renklidir ama yapıları yumuşaktır, işlenebilir. Zaten bizim işte ilk işlediğimiz, ilk alet olarak kullandığımız taşlar da bunlardan oluşur. Diğeri ise iç püskürük kayaçlardır. Onlar yer altında oluşan kayaçlardır. Yer altındaki boşluklarda, çatlaklarda, o bölgelerde birikmiş olan arkadaşlar ve yavaş yavaş soğumuş olan kayaçlardır. O bölgedeki kayaçlar ve bunlar tabii ki yavaş yavaş soğudukları için daha sert yapıdardır ve renkleri bunların arkadaşlar havayla temas etmediği için, doğrudan oksitlenmediği için genelde renkleri bunların açıktır. Hemen bakalım bunlara hangileriymiş mesela. Tortoporafis dediğimiz örnekler mesela. Şunlar iç püskürüğün arkadaşlar dış kuvvetlerin etkisiyle zamanla aşınarak yüzeye çıkmış olan örnekleridir. Unutmayalım, bu çok önemli. İç püskürükler, tortoporafis dediğimiz. Aslında bunlar dış püskürükmüş gibi gözükür ama bunlar iç püskürüktür arkadaşlar. Renklerinden anlaşılır mesela. Yapıları biraz serttir mesela bunların. Peki nedir bunlar? Bunlar dedim ya yer altındaydı arkadaşlar ama dış kuvvetler, akarsular, yağmur suları, rüzgarlar bunları aşındırarak yüzeye kadar çıkarmıştır bunları bu bölgede. Mesela onun diğer farklı bir volkanizma oluşumu mesela peri bacaları dediğimiz yapılardır. Yine volkanik bir sahada dış kuvvetler dediğimiz akarsuların ve yağmur suların aşındırmasıyla oluşmuş olan şekillerdir. Peki taşlarımız hangileri? Hemen onlara bakalım mesela. İşte iç püskürük taşlarımız arkadaşlar. İşte en meşhuru ve en tanıdığı, hatta bizim yapı sektöründe en fazla tercih ettiğimiz taşımız arkadaşlar. O da granit dediğimiz taş grubu. Gabrolar, dioritler ve siyenit dediğimiz iç püskürük kayaçlardır. Renklerinden anlaşıldığı gibi renkleri genelde açıktır arkadaşlar ve bunlar biraz daha serttir.
Diğer grup dış püskürük dediğimiz bazaltik, andezik kayaçlar. Hele ki obsidyen çok önemli. Neden önemli? İşte biraz önce bahsettiğim bizim ilk olarak kesici alet olarak kullandığımız taşlarımız bunlardır arkadaşlar. Böyle volkanik bir bölgeye gittiğiniz zaman mesela Ağrı'ya, ne bileyim işte Kayseri'ye falan gittiğinizde bu taşları görürsünüz. Kırdığınız zaman arkadaşlar o kırılan bölgeler uç kısımları inanılmaz derecede sivridir. Bizim işte kesici alet olarak kullandığımız, bıçak olarak kullandığımız taşlarımız bunlardır ve diğeri de volkan tüfü dediğimiz kayaç grubudur. Şimdi geldik sorumuzla ilgili arkadaşlar. Diyor ki yer kabuğunun zayıf ve dirençli alanlarında yükselen magma yer kabuğunun altında kayaçları ve bunlara ait özel şekiller oluşturur. Yer kabuğunun derinlere magmanın soğuması oluşan bu şekiller zamanla üzerindeki yapının aşınmasıyla yeryüzünde görünür hale gelir diyor. Hangisi bu yolla oluşmuş bir yer şeklidir diyor arkadaşlar. İşte biraz önce anlatmıştım, hatırlayalım. İç püskürük kayaçlar zamanla aşınıyordu ve aşınmış olan kısım yüzeye çıkıyordu ve buna ne diyorduk tabii ki? Tor topografyası ve diğer adıyla da dike diyoruz. Cevabımız B şıkkı. Geldik diğer grubumuza, yani tortul kayaçlar dediğimiz milyonlarca yıl içerisinde oluşmuş olan kayaç grubudur. Ve bunlar fosil içerikli kayaçlardır. Bunu bir yere yazalım arkadaşlar. Bu çok önemli. Çünkü biraz önce anlattığım püskürük kayaçlarda fosil oluşur mu? Oluşmaz. Çünkü onlar magmatik, ateş özelliğinde olan kayaçlardı ama bunlarda işte fosiller vardır. Yani bizim bitki ve hayvanlarla ilgili, canlılarla ilgili araştırmamız genelde bu kayaç grupları içerisinde gerçekleşir. Çünkü bu aralarda kalmışlardır bitkiler ve hayvan kalıntıları. Ve tortul kayaçlar peki nasıl oluşur? Dış kuvvetlerin etkisiyle. Akarsuların, yağmur suların yine taşımış olduğu unsurlar çukurluklarda milyonlarca yıl, ama o altını çizelim, milyonlarca yıl içerisinde birikirler ve bu şekilde arkadaşlar tortullaşırlar. Mozaik pastadaki gibi bu şekilde tortullaşırlar ve o tortullaşma sonucunda arkadaşlar bu şekilde bu yapılar meydana gelir. Bunlar unutmayalım. Peki hangileridir? Tortul bloklarımız mesela baktığımız zaman dikkat edin. Şurada daha net gözükebiliyor mesela. Hatta bazen mesela büyük inşaatlarda yerin 40-50 metre derinlikleri kazıldığı zaman o blokları, tortul blokları bu şekilde görebiliyorsunuz. İşte bunlar fiziksel bloklar dediğimiz arkadaşlar yapılar. İşte kum taşı ve kil taşının oluşturduğu yapılardır. Hemen onlara bakalım. İşte fiziksel tortul dediğimiz kil taşları, kum taşları, çakıl taşı dediğimiz gruplardır arkadaşlar. Diğerleri kimyasal tortullardır. İşte alçı taşı dediğimiz cips yani önemli. Travertenler dediğimiz nadir suyla, mineralle, kaplıca suyla beraber, ılık suyla beraber bugüne kadar rengini kaybetmemiş, rengini açmış daha doğrusu travertenler ve en fazla bulunan kalker dediğimiz kireç taşı dediğimiz gruptur. Bunlar fiziksel ve kimyasal olanlar. Bir de üçüncü grubumuz var. Organiklere bakalım. Onlar nelerdir? Onlara geçmeden önce Muğla Kayaköy Polyesi dediğimiz bir bölgeyi inceleme Yapacağız arkadaşlar, inceleyeceğiz. Nedir o da? Muğla Kayaköy Polyesi dediğimiz bölge. Burası arkadaşlar Muğla'daki bir karstik saha. Dikkat edin. Aşınmış o bölgeler, yani karstik lapyalar ilk bölgelerden aşınmış dolinlere dönmüş. Dolinler uvalalara ve bu bölge zamanla aşınarak polye haline gelmiş. Fotoğraftan gördüğümüz gibi ve biz burada arkadaşlar bu Kayaköy dediğimiz bölgede şu anda bu terrosa dediğimiz topraklarda tarım yapabiliyoruz. Geldik şimdi diğer grubumuza, organik tortul kayaçlarımız arkadaşlar. Önemli bu. Neden önemli? Çünkü biz bu kayaçları bugün enerji kaynağı olarak kullanıyoruz. Özellikle iki tanesini enerji kaynağı olarak kullanıyoruz. Nedir onlar? Kömür ve linyit. Peki bunlar nasıl oluşmuş bu kayaçlar? Bunlar arkadaşlar milyonlarca yıl önce o büyük ağaçların, devasa ağaçları, mesela 400 metre yüksekliğinde bir ağaç düşünün, o dönemde iklim koşulları onun yetişmesine imkan sağlamış. O bloklar arkadaşlar, o ağaçlar yer altına inmiş, yer altında karbonlaşarak, fosilleşerek bu şekilde kayaç haline dönüşmüş. Ve biz de bunun sanayi devrimi, gerçi çok önceki yıllara kadar gidiyor. Milattan önce 3. yüzyıla kadar gidiyor kömürün kaynağı keşfedilmesi, ama bizim bunu yoğun olarak enerji kaynağı olarak bir şekilde kullanmamız sanayi devrimiyle beraber başlıyor. İşte kömür, linyit ve turba dediğimiz arkadaşlar organik kayaçlardır. Bir de bunun yarı taş yarı bitki dediğimiz grubu vardır. O da nedir ona bakalım. O da mercanlardır. Suyun içinde yarı taş yarı bitki dediğimiz diğer organik tortul tabakalar. Şimdi geldik son grubumuza arkadaşlar. O nedir? O da başkalaşım kayaçlarımız. Yani değişime uğramış olan kayaçlardır. Peki bu değişim neden kaynaklanır? Değişim sıcaklık artı basınç etkisinden kaynaklanır. Yani nedir o? Sıcaklık yer altından, magmadan gelen etkidir. Basınçsa şu tortul kayaçların ağırlığından kaynaklanan unsurlardır ve buradaki kayaçlar zamanla sertleşerek daha farklı bir yapıya dönüşürler ve bunlardan çok nadir olan, az bulunan bir %100 antrasit, yani karbon özelliği gösteren elmas örneği vardır ki dünyanın en pahalı taşıdır arkadaşlar. İşte fotoğrafta gördüğümüz gibi bu ham elmastır aslında, işlenmemiş ham elmastır. İşlendikten sonra bu hale gelir. Yani yer altında böyle bulunmaz genelde. Bu şekilde işlenmemiş olan elmastır arkadaşlar. Diğeri kireç taşı, yani kalkerin yer altında sertleşmesiyle oluşan mermer dediğimiz unsuru ve biz bunu yapı sektöründe kullanırız. Diğeri granitin gnays dediğimiz daha da sert yapısı, yine inşaat sektöründe kullandığımız yapılardır. Şimdi geldik sorumuza. Yukarıdakilerden hangileri yerkürenin iç yapısı hakkında bize bilgi veren kanıtlar arasında sayılamaz diyor. Dikkat edin, iç yapısı yani manto ile ilgili, iç çekirdekle ilgili, dış çekirdekle ilgili bilgi veren kanıtlar arasında sayılamaz diyor. Magmatik kayaçlar. Evet, biz magmatik yani bir püskürük kayaçı incelediğimiz zaman iç püskürü yerin iç yapısı hakkında bilgi sahibi olabiliyoruz. Onu geçtik. Fosiller. Hatırlayalım, fosiller neredeydi arkadaşlar? Fosiller litosferde Tortul kayaçların arasında yer alıyordu. Yani fiziksellerin genelde o bölgede ve organik tortulların arasında yer alıyordu. Peki biz ona bakarak mesela çekirdek hakkında bilgi sahibi olabilir miyiz? Olamayız. Onun için 2'yi alacağız arkadaşlar. Deprem dalgaları. Evet, deprem dalgaları hatırlayalım. Neyle oluşuyordu? Levhaların, biraz sonra göreceğimiz konu dediğimiz levhaların hareketleriyle, yer altındaki magmanın daha doğrusu konveksiyonel hareketiyle meydana geliyordu ve bir deprem dalgası inceleyerek konveksiyonel hareketle magma ile ilgili bilgi sahibi olabiliyoruz. Tortul kayaçlar yine aynı şekilde, tortul kayaçlar zaten fiziksel, kimyasal ve organik olmak üzere üçe ayrılıyordu ve neredeydi? Litosferdeydi ve biz ona bakarak mesela çekirdek hakkında bilgi sahibi olamayız. Demek ki cevabımız 2 ve 4, yani D şıkkı. Topoğrafya kayaçlarımız buraya kadar arkadaşlar. Derslerinizde başarılar. Tekrar görüşmek üzere.